14 serisinin en ucuz ve en pahalı olduğu ülkeler belli oldu. Geçtiğimiz yıl pahalılıkta Brezilya'nın başı çektiği listede bu yıl ilk sırada Türkiye yer aldı. Çarşamba gecesi düzenlediği yeni etkinliğinde yepyeni 14 serisi ile birlikte akıllı saatlerini ve AirPods kulaklıklarını da tanıttı. Apple'ın ABD'deki fiyatlarına bile zam yapması beklenirken, beklenen zam gelmedi. Fakat Türkiye'de sadece baz fiyatları değil, tüm fiyatlarına aynı gece zam yapıldı. 14 serisinin 799 dolarlık vergilerle 829 dolar başlangıç fiyatı, Türkiye için 30.999 TL olarak belirlendi. Türkiye'de telefonlara uygulanan vergilerle birlikte 14'ün dolar karşılığı 1699 dolar oldu. İşin acısı da burada kendisini gösterdi. Türkiye en pahalı 14 satılan ülke oldu. Geçtiğimiz yıl Brezilya'nın başı çektiği en pahalı sıralamasında Türkiye artık birinci sıraya yükseldi. En ucuz satın alabileceğiniz ülke ise iPhone'un ana vatanı ABD oldu. Beğenip takip etmeyi unutmayın.